Evet, selam arkadaşlar. Şimdi e, yazlık ürünlerimiz yan bahçede ekilmişti. Bu da bizim bahçede de e, kışlık ürünleri. Bugün, bu sene ilk defa kışlık ürün ekmeye karar verdik. E, şimdi pırasa ekeceğiz. Şöyle pırasaları önce hazırladık. Önce gittik bunları böyle uzun olarak aldık. Böyle değil yani, daha uzundu bunlar. E, pırasanın şu acı suyunu e, kaybetmesi için e, kurutulması gerekiyormuş. E, bir herhalde yedi sekiz gün kadar gölgeye koyduk. Hafif gölge, güneş de vuruyordu. Bunları kuruttuk. Ondan sonra şu tepe kısımlarını kestik. Şu uzun olan saplarını da, kuruyan saplarını da kestik. Bu vaziyette. Şimdi böyle ekmeye başladık. Şöyle Ebru ekiyor. Şimdi bir tanesini yakından göstereyim. Böyle yerini açıyoruz zıpkayla. <laughs> Ondan sonra yerine yerleştiriyoruz yuvalarına. Sonra da sulanacak. Böyle üç yüz tane pırasamız var. Bunlar ekilecek. Burada da kara lahana ektik, kereviz ektik, karnabahar ektik, ee, bir de neydi? Brokoli ektik. Şu kısım küçük bir alan. Bir deneyelim dedik bakalım. Evet, bu şekilde kışlık ürünlerimiz ekiliyor. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi e, pırasaları ekmiştik biz. Bu şeylerden sonra e, işte karnabahar, e, karalahana, normal lahana, kereviz falan ekmiştik şuradakiler. Ondan sonra şu pırasaları ekmiştik. Ekme videosu var fakat paylaşmayı unutmuşum. Şimdi ikisini birleştirip de paylaşacağım. E, pırasaları ektikten sonra e, pırasaları önce beklettik. Fide olarak aldık, beklettik bir yedi sekiz gün kurumalarını sağladık. Sonra ektik. Ee, ektikten sonra da bir on beş gün falan geçti herhalde. yirmi gün falan olmuştur. Yağmurlar yağdı, bitti falan. Şimdi bunlar böyle uzadı. Uzadıktan sonra da e, bunları böyle e, bir yerden kesmek gerekiyormuş. Şimdi amcamız gelecek. O gösterecek bize nereden kesilmesi gerektiğini.
Heh, geldi büyük.
Ee, evet.
Büyük üstad geldi.
Üstad geliyor. Gösterecek bize.
E, bu arada tabii yağmurlardan sonra bunlar da otlandı. E, otları temizliyoruz. Bir çapa yapıyoruz. Evet amca, nasıl buluyorsun?
Şimdi bunları şöyle
Bak baba makas getirdim. Makas getirdim.
bu kadar olacak.
He.
Ama bir iki gün daha şey etme.
Kesmeyelim mi?
Ellemeyelim mi? Ha ben de şöyle kestim baba, yanlış mı kesmişim?
Diyeyim, o kadar olmaz.
He.
He.
Bu kadar olur mu?
Biz bilmeden tabii bir iki üç tane böyle kestik.
Bilmeden tabii. Bize kısa kesin dediler.
Kısa işte
Hmm. Böyle keseceğiz.
böyle olacak, tamam mı?
Tamam baba. Baba çok ot gelmiş. Şey yapmasak ot iyice büyüyecek.
İşte böyle
Oraya ne ilaç atar?
Baksana bir su yapmış.
arkadaşlar.